Gelin bakayım buraya. Aa! Oy! Bu Sen neden terliklerini çıkarmadın? Bir şey olmaz. Aman boşver gel. Ha? Ah! Tekrar geldim. Aa. Evet o terlikleri çıkarmadı. İyi ki çıkarmadı. Ha? Ben korona. Aa. Hmm. Çocuklar ha? En sevdiğim ha. Hemen onlara bulaşmam lazım beni. Çocuklar Merhaba ha? Çok mu eğleniyorsunuz Bu eğlenceye ben de katılabilir miyim Sen yoksa korona mısın Evet ben koronayım ha. Dünyayı sardık Şimdi size bulaşacağım ha? Kaçmayın sakın tamam mı ha. Hepsi kaçtı. Ben onları hemen yakalarım şimdi. Ha? Ne yapacağız şimdi? Ha? Ben de bilmiyorum ya. Korkan arkasına saklanalım. Hadi Nerede? Nerede bunlar? Ha? Nereye saklandılar? Ha? Buraya kaçmışlardı ya. Allah Allah. Gideyim başka yerlere bakayım o zaman ben. Ha? çocuklar kalkın. <laughs> oh, ne yapacağız? Ha. <laughs> Aa, ben buldum. ben de bunun aşısı vardı. <laughs> Tam süper o zaman. Gel. Benim <laughs> Babam da. Babam seni yapamıştım. Ama direkt saklayamayız ki tuzak kurmalıyız bence. Sen şu gitleri al ve kapının arkasına saklan ve elmasın kapatılır. Tamam. Ha? Ha Demek buradasınız artık kaçışınız yok ha? ama siz üç kişiydiniz yeri nerede? Ha! Onun işi çıktı eve gitti. Onun işi çıktı eve gitti. Eve mi gitti? İşi mi çıktı? Benden daha önemli iş mi olurmuş? Ha? Neyse siz ikiniz de yeterlisiniz. Gelin bakayım buraya. Aa! Aa! Ne yaptınız bana? Ana aşı yaptık, korona aşısı yaptık. Evet. Ha, aşı mı? Hayır.